Altın fiyatları için şöyle diyebiliriz. Altın fiyatlarında uluslararası yatırım bankaları ve kuruluşların e, zaten son üç aydır yayınladığı raporların hepsinde iki bin yirmi beş sonu için altında ortalama uzlaşılan yer üç bin sekiz yüz-dört bin dolar ons fiyatı. Şu anda üç bin üç yüz ellilerdeyiz. E, yani bu e, varsayıma göre altının önünde gidecek hala bence de bir yer var. Ben de yıl sonunda dört bin dolar onsu göreceğimizi tahmin ediyorum. Çünkü e, dünyada özellikle e, global çerçevede baktığımızda e, stratejik ve e, dünyadaki savaşla ilgili olan hareketler ve özellikle Amerika'daki Çin'le olan tarife savaşı şu anda oldukça altın tarafını besliyor ve e, bunun kısa sürede de düşeceğini ben zannetmiyorum. Çin'le varılan uzlaşma da e, kısa vadeli bir uzlaşma olduğunu düşünüyorum. iki üç ay sonra, yani sonbahar aylarında yeniden Çin'le Amerika arasında tarife savaşlarının başladığını görebiliriz. E, bu durumların hepsi Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın bitmesi, e, İsrail-Filistin tarafındaki savaşın sönümlenmesi, durması, bitmesi, e, öte taraftan e, İran'la ilgili e, konuşulan şeylerin barış ve sulh ortamına dönmesi halinde altın fiyatları biraz gevşeyebilir ama ben gene de üç bin dolar onsun altına düşeceğini düşünmem. Ama dört bin dolar şu andaki durumda yukarıda daha e, yıl sonunda ulaşılabilir bir hedef gibi duruyor bence.